Sakarya Meydan Muharebesi sonrasında Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e Gazi unvanı ve Mareşallik rütbesi verilmesi nedeniyle Gaziler Günü her yıl törenle kutlanıyor. Türkiye'nin dört bir yanında anlamlı gün adına törenler düzenlendi. Kahramanmaraş'ta ise günün anlam ve önemi için düzenlenen tören, Trabzon Caddesi'nde, Valilik Bahçesi'ndeki Atatürk Anıtı önünde saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla devam etti.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولوا
Bugün özel ve önemli bir günü yaşıyoruz diyoruz. Gerçekten bizi her, her tarafı şehit kanlarıyla bezenmiş bir ülkede yaşıyoruz. Bizler de burada görev yapan insanlar olarak şehitlerimizin, aziz şehitlerimizin ve gazilerimizin bizlere olan emanetine sonuna kadar sahip çıkmaya çalışıyoruz ve onların emanetini inşallah bizden sonraki nesillere sağ salim ulaştırmaya çalışıyoruz hep beraber. Ben yeniden burada bizleri yalnız bırakmayan başta şehit ailelerimiz ve gazilerimiz başta olmak üzere tüm protokolümüze çok çok teşekkür ediyorum. Yeniden Gaziler Günümüzü tebrik ediyorum.
Yine ülkemiz için, mukaddesatımız için, yurt içinde ve yurt dışında korkaklıktan, miskinlikten, tembellikten, acizlikten, zayıflıktan, şikayet etmekten bizleri muhafaza eyle ya Rabbi.
ويقولون متى هذا.